Hello, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neler aldıklarımı göstereceğim. Ee, abone olup takip etmeyi unutmayın böyle. Ne kadar tuttuğumda videonun sonunda söylerim. Ben de biraz belki sohbet ederim. Şöyle bir temizlik havlusu aldım. Yani temizle, temizlik mendili. Bu güzel normalde. Normalde elli altmış lira oluyor. kırk iki liraya falan aldım. Hatırladığım kadarını söyleyeceğim. Bu günlük şey pet. Bu da normal pet. Bu temizlik bloğu. İçinde temizlik ürünleri de var. Bunda da biraz indirim vardı. yüzde altmış falan da. Şu üründe yüzde yetmiş cilt bakım ürününde sadece. Şöyle avokadolu bir sabun aldım. Ben yüz sabunu çok seviyorum. Çünkü yüzüme iyi geliyor. Yüzüme bakabilirsiniz. Yüzümde fondöten falan yok. Sadece göz altlarım genelde siyah oluyor. Onun için bir e, krem kullanmaya başlayacağım yakında. Bir ara cilt bakım zaten videoları yapacağım inşallah. Şöyle. Bunun bir tanesi de kükürtlü aldım. Onu ablama hediye ettim. Onu burada göremiyorsunuz o yüzden. Şöyle e, şöyle bir kaş box'ı aldım. Benim vardı ama bitti. Yani şöyle. O yüzden tekrar aldım. Böyle vitaminli, bu en yani en çok tercih edilen bu olduğu için bunu da beraber deneriz. Videosunu çekerim kaşlarım için. Şurada bir Bio Beauty'nin e, yeni kremi çıkmış. Ben bunu ilk defa görüyorum. Hiç almamıştım. Bu da yirmili civarlarda. yirmi bir mi yirmi iki mi öyle bir şey. Şöyle bir bakacağım şimdi kokusuna. Nasılmış bakalım. Kokusuna bakamıyorum çünkü ağzı kapalı. Şöyle. Yani kremler çok iyi oluyor genelde. Hem çantaya atmalık hem de mini boy. Şöyle ıslak mendil. Benim ıslak mendil çok gidiyor. Yani çok kullanıyorum. Genelde. Şöyle dudak, e, soğuk havalar yaklaştığı için dudak şeyi aldım. Neydi kız bu? Şey yağlı, çeri. Dudak nemlendiricisi aldım. Hafif rengi de oluyor. Bundan ilk defa aldım bu markadan, Himalaya'nın. Bunu da beraber deneriz. Normalde yüz elli liraydı. Ben e, kırk beş liraya aldım. Böğürtlenli hem parlatıcı hem de dudak kremi.
İçinde yumuşak nemlendiren bin dokuz yüz otuzdan beri varmış. Bence güzeldir. Güzel duruyor yani. Şu saç e, şeyleri, serumlarından ilk defa aldım. Saçlarım biraz kuru olduğu için ampul şeklinde. Bunu da ayda bir yaparım herhalde genel bakımda. Bu normalde seksen beş liraydı. Ben otuz beş liraya aldım. Şöyle ikili minik kremlere bayılırım zaten. Minik şeyler benim yani ilgi alanım. Minik ürün, böyle minyatür ürünlerde hastasıyım yani. Şöyle ikili. Buraya biri e, el ve yüz kremi, bir probiyotikli. Bir de nem dengeleyicisi. Bunu yanına falan alabilirsin. Bir de bu kutular çok güzel. Bu da otuz dört liraya falan geldi. Normalde yüz lira seti. Bunu beş T L'ye aldım. Normalde bu da otuz kırk lira. Yüz kremi. Şöyle minik çantaya atmalık. Bunlar ne aldım? Şöyle iki tane diş fırçası aldım. Misafir ya da e, diş fırçamız bittiğinde genelde evde benim bulunur yani her zaman fazladan. Bu da böyle hem kutulu. Bunlar kutulu böyle, biri pembe biri mavi. Şöyle iki tane aydınlatıcı kağıt maske. Normalde seksen lira tanesi. Ama ben tabii ki yüzde yetmiş indirimden tanesini yedi liraya aldım. Şöyle. Bu maskeleri çok merak ediyorum. Yüzde duruşu nasıl, beraber yaparız. Ben genelde kağıt maskeler çok dokunmuyor yüzüme ama diğer şeyler dokunabiliyor. Bunları da yılbaşı için aldım. Annem, ben, ablam. Üçümüz birbirimize maske yapacağız. Eğlenceli, belki fotoğraf falan çekeriz. Böyle birbirimize bakım yapmak için üç tane maske aldım. Böyle kelebekli. Ablama, bana, anneme. Şöyle. Normalde tanesi yani yetmiş liradan aşağı olmuyor bu tür maskeler. Hidrolik asitliymiş, glikolik asitli aydınlatıcı maske. Yani yüzdeki oluşumunu önlüyor. Yani güzel. Hem eğlenceli olur. Böyle bir şey düşündüm. Çünkü yılbaşında genelde oturup çerez yiyoruz. Bunu da aktivite arasına katayım dedim. Böyle yani. Bunları da aldım. üç tane.
Şöyle e, Emotion'un e, şeyleri, deodorantları çok güzel. İki tane. İki tanesini yüz liraya aldım. Yani deodorant sürekli kullanırım ve bunun kokusu çok güzel. Normalde tanesi yüz lira. O yüzden dayanamadım, bundan da aldım. Şimdi diyeceksiniz siz sen alışveriş bağımlısın ama e, genelde kullandığım şeyler. Hiçbir şekilde hiçbir şey bitmiyor veya bozulmuyor. Genelde tüketiyorum yani. Şöyle. Bu da ikincisi. Bunu da annem çok seviyor. Anneme de aldım. Yani zaten ortak kullanıyoruz ürünleri. O yüzden yani hiçbir şey boşa gitmiyor. Şöyle Kore ürünleri gelmiş şeye, e, gratis'e. İlk defa aldım. Kosmet, Kosmet mi? Kore ürünü kız bu ne? Kosmek. İki tane aldım bundan Kore ürünü. Tanesi on bir liraya geldi yüz liradan. Tanesi normalde yüz lira. on bir liraya aldım. Bunu da on bir liraya aldım. Şöyle kolajen. Bunları, bunları genelde bir tanesi anneme, bir tanesi bana. Yani yaşlanma karşıtı falanmış yani. Şöyle hay-, havyarlı maske aldım. Bu maske zaten yüzüme çok iyi geliyor. Normalde söylenen maskeler bana çok yaramaz. Yüzümü tahriş eder ama bu etmiyor. Ha, hayvarlı. Ay konuşamadım. Havyarlı. <laughs> Söyleyemiyorum ya. Hala video çekerken kasılmak ayrı mesele zaten. Şöyle bunun tek bazıları e, çok etkili olmuyor makyajda. Ben böyle yoğun makyaj yapıyorum bazen. Videoda çekiyorum. Bu çift fazlıymış. Bunu da kırk T L'ye aldım bir Beauty'nin. Yani makyaj temizleme. Benim bir taneydi zaten. Bunu da ekstra hani yoğun makyajlarda kullanırım diye aldım. Güzel yani. Güzele benziyor. Çift bazlıymış. Biraz yağlı mı? Su mu? Nasıl bir şey anlamadım. Ekstra nem diyor. Durulama gerektirmez. Çift bol fazla daha iyi olur diyorlar. Bakalım. Bitmedi. Şöyle gliserinli ve hidrolik asitli nemlendirici parıltılı maske. Bunu beraber yapacağız. Parıltılı maskelerin hastasıyız. Böyle. Yani genel olarak maske ve şey cilt bakımından gitti. Şu da e, mavi ışık korumalı yüz serumu. Ne anlama geliyor anlamadım. Ama bu da otuz yedi liraya düşmüştü yüz elli liradan. O yüzden kaçıramazdım yani. Şu an en kötü serum zaten yüz elli lira, yüz lira o şekilde. Ee, Yani ne, şöyle bakalım içine. Şöyle bir şişesi var. Yarı yağ, yarı şey gibi. Şöyle sallanınca sarı oluyor nedense. Yani içinde neler var? Ben de bilmiyorum. Yani yüz serumu. Herhalde yüze güzel bir etki yaratır yani. Yani bunu ben de çok anlamadım. Ben bunu uygun, uygun diye almışımdır muhtemelen. Ama bir Biotin'in ürünleri genelde yüzümde bir sorun yaratmıyor. Normalde yüzüm hassas. Ama bir kutu bitirdim mesela hyaluronik asitli olan da. Yüzümün rengi daha da açıldı ve e, çillerimdekilerim gitti yani. Öyle diyebilirim. Ve poşetimiz bitti. Bakalım bunlar ne kadar tutmuş. Bir tane daha mini kremden var. Onu yeğenime hediye ettim. Şöyle. Tabii ki de. Toplam sekiz yüz kaç vermişim kız? sekiz yüz yetmiş dört lira. Şöyle. Yani güzeldi. Normalde normal fiyatlarına baktığımda iki buçuk falan tutuyor. Ben sekiz yüz yetmiş liraya aldım. Yani beni bayağı bir götürür. Biten ürünleri alıyorum yani. Böyle. Makyaj falan çok almadım zaten. Bir tek kaş şeyi aldım, şekillendirici. Bir de nemlendirici tür ürünleri aldım. Ee, bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada kırmadan yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Amatör olduğumu biliyorum zaten makyajlarda. Ee, biraz kendimi de tanıtacak olursam. Tanıtmayayım ya. Tanıtmak için ayrı bir video yapabilirim. Evet. Işık açısını işte daha e, kendimi geliştirip daha güzel şeyler yapacağım inşallah. Ya şu an bu çekim açısı hoşuma gitti yani. Arkada perde var ama olsun. Yerde oturdum. Bu şekil. Tabii odamda birkaç eksiklerim var. İşte tablodur bir şeyler, birkaç düzenleme yaptıktan sonra e, oda turu da yapmayı düşünüyorum. Umarım videolarımı çok seversiniz. İyi ki varsınız. E, abone olup beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bu yolda ilerlemek isteyen biriyim. Yani neden ilerlemek istiyorum? Çünkü şu an çalışmıyorum. Ee, ve video çekmek bana iyi geliyor. Bu şekil yani. Beni sevenler iyi ki var. Hoşçakalın.